Arkadaşlar merhaba, Elliesium kanalına hoş geldiniz. Son yılların en çok izlenilen yapımlarından biri olan Gibi dizisi hem tarzıyla hem mizahıyla gönüllerimize taht kurdu. 14 Mart Cuma günü 6. sezonun ilk bölümünü izleyeceğimiz Gibi neden bu kadar sevildi? Gelin ilk fragmanın analizini yapalım. Fragmanda yine Gibi evrenine özgü hem absürt hem de derinliği olan replikler dikkat çekiyor. Daha ilk saniyeden itibaren bu sezonunda bolca ne oluyor burada dedirteceğini anlıyoruz. İlk sahnede Ersoy'un mentörlük yaparak bir topluluğu etkilediğini görüyoruz. Yılmaz ve İlkkan da bizim kadar şaşırmış durumda ve yadırgayarak bakıyorlar. Yılmaz'ın portakal suyu içmeye davet etmesi sıradan bir telefon konuşmasını bile absürt bir karakter dinamiğine dönüştürüyor. Bütün mahallenin Yılmazların salonunda toplanıp ortada breakdance yapan arkadaşı sakince alkışlamasını görüyoruz. Ve ondan sonra seyir kontrolünü tamamen kaybediyoruz. Ersoy'un kullandığı nomen est omen, yani isim kaderdir cümlesi dizinin sıkça kullandığı entelektüel parodinin yeni sezonda domine edeceğini gösteriyor. Bir yandan Yılmaz zor bir meyvedir gibi komik tanımlamalarla karakter analizlerini meyve metaforları üzerinden yapacak kadar da absürtlükte sınır tanımıyorlar. Bu sezon doğaüstü ve ritüel mizahına da göz kırpıyorlar. Ön sıraya sadece lanetlenenleri alalım gibi repliklerle Gibi evreninde tarikat veya toplu ritüel sahnelerinin de bizi beklediğini söyleyebiliriz. Tabii bunu bile salon sohbeti havasında yapmayı başarıyorlar. Sahnelerden birinde Yılmaz'ı alakasız bir şekilde baby shower etkinliğinin başrolü olarak görüyoruz. Bir sonraki sahnede ise geçen sezonda ayağıyla sinek yakalayan Yılmaz'ın yeni bir süper gücünü keşfediyoruz. Fragmanda dikkat çeken bir diğer detay da dizinin kendine has fiziksel görünüşle ilgili takıntıları. Mesela hayalet bizim kültürümüzde çok popüler olmadığı için İlkkan'ın ya da Ersoy'un hayalet gördüğü iddiasına top sakallı hayalet olmaz, bermuda şortlu hayalet olmaz gibi bir Yılmaz repliğiyle karşılaşıyoruz. Belli ki Yılmaz görülen hayaletin fiziksel betimlenmesini istemiş ve bu hayalet bermuda şort giyen top sakallı biri. Hem doğaüstü klişeleri hem de günümüz sıradanlıklarını yine birlikte görüyoruz. Börek meselesi de ev içi hiyerarşi ve mutfak üzerinden kurulan güç savaşlarına komik bir dokunuş yapıyor. Bu evin böreklerini bunca yıl ben yaptım, yine ben yaparım diyen İlkkan, sıradan mutfak meselelerini destansı çatışmalara dönüştürme geleneğini sürdürüyor. Ve tabii teknolojiyi ve modern çağı da unutmamışlar. RAM'ini 32'ye düşürdüm Metin gibi cümlelerle günlük hayatta kullanmaya başlayacağımız yeni raconları öğreniyoruz. İlkkan'ın iletişim şalterini kapatırım ve bu insanlar benim gücümü tadarlar çıkışı ise dizinin o ikonik, büyük laf etme ama saçma sebeplerle mizahını zirveye taşıyor. Son olarak fragmanın finalinde gelen "Hepinizi seviyorum, sizleri affediyorum" cümlesi acaba fragmanın başında Yılmaz'ın lanetlediği kişileri sonunda affetmesi mi oluyor? Kim bilir, hep beraber göreceğiz. Kısacası 6. sezon yine Gibi'nin ustalıkla kotardığı postmodern absürt komedinin en güzel örneklerinden biri olacak gibi görünüyor.
Hem entelektüel göndermeler hem de gündelik hayatın en basit detaylarına yapılan abartılı yorumlar gibi yine zirvede tutacak gibi duruyor. Vallahi ben bu kısacık fragmanla bile 6. sezon için bayağı heyecanlandım. Gibi sıradan insanların başına gelen aşırı absürt olaylar formülünü harika bir şekilde işliyor. Hepimizin günlük hayatta yaşadığı ya da çevremizde gözlemlediği basit olayları alıp onları uç noktaya taşırken bir yandan da bu kadar da olur mu dedirten bir mizah yaratıyor. Feyyaz Yiğit'in eskiden beri aşina olduğumuz kendine has komedi anlayışı bu dizinin en güçlü yapı taşlarından biri. Diğer yandan dizinin başarısının altında yatan bir başka neden, sıradan olayların içinde saklı günlük detayları alıp onları büyüterek absürt bir maceraya dönüştürmesi. Hepimizin içinden geçen ama çoğu zaman dile dökmeye gerek duymadığımız o fikirler, karakterler arasında çığ gibi büyüyen diyaloglara ve sonunda kontrolden çıkan olaylara dönüşüyor. Ama asıl dikkat çeken nokta Gibi'nin küfür ya da müstehcenlik üzerine kurulu bir mizah anlayışını tercih etmemesi. Recep İvedik ya da Erşan Kuneri gibi ağır argoya veya abartılı bütçelere yaslanmadan tamamen gündelik hayatın doğal akışında kalarak bu kadar sevilmesi büyük bir başarı. Zafer Algöz'ün dizinin Erşan Kuneri gibi olması için 40 fırın boyoz yemesi gerek yorumunu hatırlarsınız. Ama Gibi'nin bütçeden ziyade iyi bir fikir ve güçlü bir senaryo ile neler başarılabileceğinin kanıtı olduğunu söylemek mümkün. Üstelik bu dizi no name oyuncularla başladı ve şimdi o isimler Türkiye'nin en sevilen yüzleri haline geldi. Tek bir evin içinde geçen sahneler bile karakterlerin doğallığı ve samimiyetiyle milyonların ilgisini çekti. Dahası dizi replikleri hayatımıza yerleşti ve hala gündelik hayatta sık sık karşımıza çıkıyor. Bütün bunların dışında belki de bu kadar çok sevilmesinin esas sebebi izleyici olarak diğer tüm yapımlardan çok yorulmamız olabilir. O kadar yorulduk ki Gibi izlerken kendimizi anlayamadığımız bir hengamenin içinde buluyoruz. Sadece çay içip balkonda boş boş oturmak istiyoruz onlarla birlikte. Salonda sürekli didişebileceğimiz arkadaşlarımızla tüm gün miskince geyik yapmak istiyoruz. Hayatlarımızın ağır sorumluluklarını üstümüzde taşırken Yılmaz, İlkkan ve Ersoy'la bir sürede olsa soluklanıyoruz. Bu yüzden de Gibi'yi çok seviyoruz. 6. sezonun 14 Mart'ta başlayacağını tekrar hatırlatalım. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara en sevdiğiniz Gibi sahnelerini ve repliklerini yazmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.